altı Mayıs Perşembe günü Crypto Money Turkey kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Total Market Cap'te çok güzel rakamlar oluştu. iki trilyon üç yüz yetmiş milyar dolara kadar çıkmış bir Total Market Cap'imiz var. Bitcoin bir trilyon altmış milyar dolarlara kadar yaklaşıp indi. bir trilyon otuz beş milyar dolara. elli yedi bin beş yüz doksan dolar civarında şu anda. Ethereum üç bin dört yüz seksen sekiz dolar civarında. Ethereum çok çok iyi bir performans sergiliyor e, ve bunu daha da hızlandıracak diye düşünüyorum. Hani bu rakamdan sonra bu A T H üst üste yaptığı A T H'lardan sonra bir parça bir müddet daha sakin gidebilir ama yaz aylarını çok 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 daha hızlı geçirecek. Bunu hiçbir zaman unutmayalım Ethereum'la ilgili. Kripto paralar genel anlamda tüm e, finansal yatırım enstrümanları içerisinde en fazla kazanç getiren yatırım olmaya devam ediyor ve edecekti arkadaşlar. E, ve dün işte Dow Jones endeksinde rekorlar kırıldı. S and P'de gene aynı şekilde ama e, yatırımcı aslında her zaman daha fazla kazanma hayali içinde. Bu hayal içerisinde de mutlaka e, kripto paralar yer alıyor. Çünkü kripto paradaki bu volatilite ve bu kazanç oranları hala daha çok e, büyük şanslarla devam edecek. Dünkü videomda da biliyorsunuz açıklamıştım. Tekrar söylüyorum, bazen çünkü bir önceki videoyu bile seyretmemiş, ilk videoyu seyredip kendine ilham kaynağı yaratacak olan arkadaşlar olabiliyor. E, kripto paralarla ve blok zincirle alakalı ilginin kapanması mümkün değil arkadaşlar. Çünkü o kadar çok enteresan böyle insanlara imkanlar sağlayacak projeler var ki, yani kendi coin'inizi yaratabileceğiniz projeler var. Oyun e, blok zinciri oluşturmuş ama siz oyun yazabilecek kadar program bilginiz varsa kendi oyununuzu o blok zinciri üzerinden e, programlayabileceğiniz, pazarlayabileceğiniz olan projeler var. E, ticaret anlaşmalarını uygulayabileceğiniz projeler var. Yani bundan sonra ticaretin tamamı, tüm enstrümanları, ticari enstrümanlar, ticari yazışmalar, çizişmeler, akreditasyonlar, anlaşmalar. Bunların hepsi blockchain zincirleri üzerinde oluşacak. Mal pazarlamalar blockchain zincirleri üzerinde oluşacak. E, fabrikaların, şirketlerin evraklarının, muhasebelerinin, takiplerinin, e, e, arşivlerinin her konu blockchain zincirleri üzerinde olacak. Ödeme sistemlerinin tamamı blockchain zincirleri üzerinde olacak. Artık bundan sonra her geçen gün daha ileri gidecek olan bu zincirde lütfen siz trenin dışında kalmayın. Mutlaka az bir miktarla da olsa işte mutlaka bütçenize sarsmayacak bir parayı unutup atıp iki sene sonra bakacak imkanınız varsa keşke öyle yapıp atın. Benim size işte Dogecoin gibi mesela bir proje artarken Dogecoin'e işte herkes bomboş bir proje diyor. Aslında dedim ya, ben her zaman söylüyorum, bomboş bir proje değil. Ana coinlerden bir tanesi, ilk başta çıkmış ana coinlerden bir tanesi, Bitcoin'den çatallaşmalarla ayrılmış, Bitcoin Cash'ten sonra bölünmüş bir coin.
Minimal mikro ödemeler için kurulmuş bir sistem ama e, C E O'ları ve bir Ar Ge çalışması yok. C E O'ları hiç doğru ilgilenmediği bir projeyken bir network ağı var, sevilen bir insanlar var, Dogecoin'i sevenler ve sonrasında doğru düz fazla mücadele etmeyen bir coinken Elon Musk ve e, onun on iki tane arkadaşı olduğu tahmin edilen, yani on iki cüzdanda Dogecoin'in toplam yüzde yirmi sekiz arzı var. Onların yatırdığı finans, Elon Musk'ın bir tweet'i, bir tweet'i o şekilde fırlamalar yapıyor. İşte başladığı yükseliş sırasında hemen arkadaşlar çok güzel bir kar getirince yüz, e, daha zaten geriden çok yükselerek geliyordu ama son bir hafta on gün içerisinde sıfır otuz sıfır yirmi beş centlerden sıfır altmış beş sıfır altmış altı dolarlara kadar gelip bugün sıfır altmış dolarda dururken acaba bir dolar olur mu, bir buçuk dolar olur mu dediler. Şimdi şöyle söylüyorum hep size ya, işte e, bir finansal mantığa bakmak gerekiyor. Sadece günlük, on beş günlük, yirmi günlük, bir aylık e, grafiklerle değil, sadece bundan değil, bir resme hep geriden bakmayı bilmemizi gerektiğini söylüyorum. Şimdi CoinMarketCap'ten veya e, Messer, Messari diye bir e, çok güzel bir site var. Yıllık kazançları, haftalık en fazla kazançları gösteren ama ağırlıklı olarak CoinMarketCap kullanılıyor. CryptoQuant gibi çok inanılmaz iyi kripto paralarla ilgili bilgi e, toparlayıp bunları sunan, servis eden çok iyi siteler var. Bu sitelerden faydalanarak görebilirsiniz. Mutlaka e, biliyorsunuz coinlerin e, market cap sıralamasını görebilirsiniz. Ben size şimdi ilk onla ilgili bir şey söyleyeceğim. Şu anda Dogecoin dörde geldi. dördüncü sıraya yükseldi. Bunun üstüne çıkabilir mi? İşte siz düşünün, hep bunu da örnek veriyorum. Birinci sırada Bitcoin var biliyorsunuz. bir trilyon seksen yedi milyar dolarlık işlem hacmi de piyasa değeriyle elli yedi bin dokuz yüz altmış dolar civarındaki değeriyle. Ve şunu da unutmayın. Bitcoin şu anda iki bin yirmi iki yılında artık e, arzının son yüzde onluk dilimine girecek. yirmi bir milyon adetti biliyorsunuz. Bunun bir kısmının Satoshi Nakamoto kod adlı kişinin, ki ben bunun da Vitalik Buterin olduğunu düşünüyorum, onun elinde oldu. Bir kısmının bazı cüzdanlarda kaybolduğu düşünülüyor. Onun dışında da son yüzde onluk dilime girilecek iki bin yirmi ikide. Yani artık arzı art, e, arzı yüzde, son yüzde onluk dilime giren bir şeyin artık fiyat olarak geri düşmesi falan imkansız arkadaşlar. Ya bunu Allah aşkına size söyleyen bazı analistler diyor işte elli yedi bin, Allah bu hafta kırk, elli bir bine kadar düşecek, yandık yirmi beş bin olacak falan. Böyle bir şey mümkün değil. Olmayacak şeylere, dualara amin demeyin. Dolayısıyla Bitcoin veya ana coinlerde piyasada çok fazla insan negatife doğru etkilemek için açıklamaları üst üste yaparken biraz geri çekilmeler olduğunda aşırı panikler yapmayın. Bu piyasa her zaman toparlanacak bir piyasa. Panik satışıyla çıkış yapmayın. O da zarar getirir size. Şimdi son yüzde onluk arz dilimine girmiş olan Bitcoin'in geri düşmesi mümkün değil ya. Şu anda da birinci sırada. İkinci sırada kim var? Son on beş yirmi günde E, piyasa değerini de işlem hacmini de çok ciddi arttırmış. Üst üste üst üste üst üste rekorlar kırmış Ethereum var. üç bin beş yüz on dört dolar güncel fiyatı, e, üç bin dört yüz seksen sekiz dolar pardon, dört yüz dört milyar dolar piyasa değeri ikinci. Üçüncü sırada B N B var. Binance'ın coin'i biliyorsunuz. Binance işte, e, işlem yaptığınız zaman içinde kalan küçük küsuratları çevirin, dönüştürün B N B'ye diyor. B N B gelin stake edin diyor. üç aylık bu kadar, haftalık bu kadar, altı aylık bu kadar diye faizler veriyor. B N B daha fazla rağbet görsün diye. yüz milyar dolar piyasa değeriyle altı yüz kırk yedi dolar, e, bir B N B değeri varken üçüncü sırada. Dogecoin geldi. Tether, X, X, e, Cardano, Tether, X R P, Polkadot bunların hepsini geçip çat diye geldi dördüncü sıraya oturdu. Şu andaki piyasa değeri yetmiş dokuz milyar dolar. yüz yirmi dokuz milyar adet arzı varken sıfır altmış sentte. Şuna yazın bir kenara, benim Crypto Money Turkey kanalımda söylediğimi göreceksiniz. Tether'de, Cardano'da, Polkadot'ta, X R P'de. Yani Bitcoin Cash biraz şu anda rakamı çok yükseldiği için hemen yakalayamayabilir. Ama bunların hepsi Dogecoin'i tekrar altına alacaktır. Dogecoin burada yani sekizinci, yedinci veya dokuzuncu sıraya kadar tekrar gelecektir. Bunu bir kenara yazın. Bugün şu anda dördüncü sırada olan Dogecoin'in X R P'nin de üstüne çıkacaktır. X R P Dogecoin'in üstüne çıkacaktır. Tether'de, Cardano'da, Polkadot'ta bunların hepsi Dogecoin'in üstüne çıkacaktır. Ama şu ana kadar kar aldıysanız almış olan pozisyonunuzu hani alta düşmesini stop loss'u yakın koyabilirsiniz. Gerekirse ki sıfır altmış sentten sıfır kırk beş sentlere, elli sentlere düşerse siz tekrar bir dolar olacak hayalini bence Dogecoin ile ilgili kurmayın. Eğer sıfır yirmi sentten aldıysanız bile bırakın çok önceden almayı, sıfır altmış sente geldiyse iki x kazandınız. İşte buna bir yeter deyin kendi kendinize. Bu benim kendi düşüncem. Ben Dogecoin'de, e, bundan bu bayağı oldu. E, on yedi, e, on beş yirmi gün önce hani bu Thodex piyasası işte insanların parasını vermediği günkü o hareketi sırasında trade yapıp günlük trade'lerle para kazanmıştım. Onun dışında ben yokum. Ben ontolojideyim. Ontoloji bugün farkındaysanız iki sıfır yedi dolar direncini kırdı. Onun üzerinde de tutundu. Bu yayına girmeden önce iki yirmi dört dolardaydı. iki yirmi dört, iki yirmi beş gibi. Ontoloji işte olması gereken e, manipülatif olmayan bir e, proje şekliyle ilerlemesini sürdürüyor. Çok olumlu bir şekilde devam edecektir. Benim size P N T diye bir coin'i çok daha önce vermiştim. Dün Telegram kanallarında arkadaşlarımız iki x yaptı diyor. Ben on beş yirmi gün bir ay önce bile söylemiştim. P N T ile ilgilenin. Benim P N T'de de yatırımım vardı. Çok şükür orada da her şey yolunda gidiyor. Şimdi her zaman mutlaka şu ilk ondaki coin'i, ilk on beşteki coin'i sıralamasını, arzlarını, adetlerini bakıp daha sonra yatırım yapacağınız bir coin'i düşünürken düşünün. Yani mesela atıyorum e, Cardano bir nokta altmış beş dolarla yedinci sırada, piyasa değeri elli bir milyar dolar. Hemen Cardano'nun arzı bu kadar deyip misal konuşuyorum. O bak gireceğiniz coin arzı ne kadar, e, Adedi parası ne kadar? E, Cardano gibi bir altmış beş dolara gelirse o arz sayısıyla acaba nereye çıkabilir? Yani burada bu finansal mantığı kurarken zaten geleceği ve gelemeyeceği yeri anlayabilirsiniz gibi düşünün. Yani e, işte şu anda yüz yirmi dokuz milyar arzı olan bir Dogecoin'in beş dolar olması demek, dört dolar olması demek, Bitcoin'i geçmesi demek. Mümkün olabilir mi böyle bir şey? Mümkün değil öyle bir şey. Yani dört pardon dört dolarla geçemez de on dolar olduğunda Bitcoin'i geçmesi demek. Yani ontoloji on dolar olabilir. Olacak da zaten on bir dolar olabilir. Daha önce gördüğü bir fiyat. on bir dolar olduğunda piyasa değeri on bir milyar dolara geliyor. Yani ilk ona bile girmiyor o zaman bakın. Daha ilk ona bile girmiyor. Yani bu gelecek zaten, buraya gelecek. Ama şu anda burada ilk onda gördüğünüz piyasa değeri bugün bir trilyon seksen yedi milyar dolar olan Bitcoin belki altı ay içerisinde üç trilyon dolar kendi şahsi tek başına piyasa değerine ulaşacak. Ethereum bir buçuk trilyon, bir trilyon iki yüz milyar dolar olacak. Yani Bitcoin üç trilyon dolarken Ethereum bir buçuk trilyon dolar olacak. Belki bir yedi yüz olacak. Bakın bu kenara yazın. Yani Crypto Money Turkey kanalı bunu söylemişti dersiniz. B N B yüz milyar dolar ya şu anda piyasa değeri. dört yüz milyar dolar olacak piyasa değeri. beş yüz milyar dolar. Yani X R P büyüyecek. Bunların hepsi büyüyecek. P-, e, total market cap'imiz belki yani iki yıl içerisinde on trilyon doları bulacak. Çünkü dünya üzerinde bütün paralar artık tamam diyecekler. Bu piyasa, doğru piyasa bu. Herkes bu piyasaya dönecek. Şu ana kadar beğenen, videolarıma yorum yapan, abone olan tüm arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. üç yüz kırk aboneye ulaştım. Ee, çok da uzun bir süre değil aslında benim kanal açmam. Ee, geriye dönüp bakarsanız ben altmış bir bin sekiz yüz dolarlık A T H'ını yaptığı an Bitcoin karar verdim. Rekorla beraber tanışma videosu diye bir video çektim. İnsanlara, arkadaşlara faydalı olmakla ilgili ekonomi, iktisat ve ticaretle ilgili, uluslararası ticaretle ilgili bilgilerimi, borsacılıkla ilgili çok önceden, yıllar önceden beri olan bilgim ve kripto paralarla çıktığı anlardan itibaren çok yoğun ilgi ve yatırımcısı olduğum için de bu konudaki tecrübelerimi sizlerle paylaşmak için, sizlere de faydalı olmak için bu yak-, e, yanında kurduğumuz Telegram kanalında da hatta birkaç tane çok arkadaşım orada, çok seviyorum onları. Çok güzel birbirleriyle bilgi paylaşar, paylaşırken çok da aktif kullanmaya başladılar. Ama hepimize de söylüyorum, normal günlük hayatlarımızdan kopmamamız gerektiğini. Benim bir, bir de işletmekte olduğum bir fast food'um var. Bununla ilgili de, e, gö-, e, yapmam gereken, ilgilenmem gereken şeyler olduğu için güncel hayatımdan da kopmadığımdan bununla ilgili beni anlayışla karşılamanızı bekliyorum. Gördüğüm her an yazılan her şeye cevap veriyorum. Daha her zaman da vereceğim.
Bununla ilgili hiçbir şüpheniz olmasın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar bu videomu seyrederken faydalı olduğumu düşünüyorsanız lütfen beğeni tuşuna basın ki beğeni algoritmasıyla beraber YouTube'da öne çıkalım. Abone olmayan arkadaşlar varsa, abone olmadan seyredenler abonelik tuşuna da basarsanız o da beni memnun edecek, motive edecek. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Lütfen var olan coinlerinize sahip çıkın. Ontoloji ile ilgili son bir şey söyleyeyim. Yeni direnç iki nokta altmış sekiz dolardır. iki nokta altmış sekiz dolardan sonra üç nokta on yedi dolarda bir direnci daha var. Ama bit, e, ontolojinin hedefi on bir dolar. Haziran ayında bunu Haziran sonuna kadar en az sekiz dolarını görecektir. Temmuz ayında belki on bir on iki dolarları bile aşabilir. Göreceksiniz hep beraber. Ontolojide sabredenler, Dent'te sabredenler, P N T'de daha önce söylemiştim sabredenler, Cocos'ta sabredenler hepsi kazanacaklar. Lütfen şu anda fiyatlanmamış coinlerinizi fiyatlanmışlara bakarak hayıflanmayın. Bunlar da kazandıracak. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.